Sevgili izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Akdeniz'in incisi Antalya'dan sizlere sesleniyoruz. Psikolojik danışman denince akla gelen ilk isimle birlikteyiz. Ayşe Hanım'la birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz. Ayşe Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. İyi misiniz? Nasılsınız?
Bizler de sizi ve güzel Antalya'yı gördük, daha iyi olduk diyeyim. Öncelikle biraz sizi tanımak istiyorum. Ne zamandır bu sektördesiniz? Nasıl atılmaya karar verdiniz?
Tabii ki. Ee, Ayşe Tonak, e, Kıbrıs K K T C Girne Amerikan Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik mezunuyum. E, iki bin on yedi yılında mezun oldum. Antalyalıyım. Antalya'da bir e, üç buçuk dört yıla yakın sektörde çalışmaktayım. E, farklı alanlarda, e, dediğim gibi özel eğitim alanında, psikolojik danışmanlık ve rehberlik alanında ya da aile danışmanlığı, e, alkol madde bağımlılığı gibi birçok alanda çalıştım.
Peki bunların süreçlerinden bize bahseder misiniz? Mesela aile psikolojisiyle alakalı olabilir, madde kullanımıyla olabilir.
Tabii ki. E, aile danışmanlığı bizim hani toplumdaki en önemli yapı taşlarımızdan birisi. Çünkü hani dediğim gibi mutlu bir çocuğun, mutlu bir ailede büyümesi, ruh sağlığı yerinde kendini geliştiren mutlu bir birey olabilmesi için çok çok önemli. E, bu durumda aile danışmanlığı olarak e, çiftlerle birlikte ilk olarak tanışmaktayız. Daha sonra hani onları buraya getiren ne ya da aile içerisindeki yaşadıkları problemler ne, hangi noktada sıkıntı yaşıyorlar. Bunlar üzerine birlikte tanışıyoruz. Daha sonra bir görüşme gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında çalışmak istediğimiz alanı belirliyoruz. Yani aile danışmanlığında da tıpkı diğer alanlarda olduğu gibi bireyin buraya gönüllü olarak kendi tercihiyle yardım almak istediği noktadaki problemleriyle ilgili farkında olarak gelmesi bizim için hani terapi sürecinde daha iyi yol almamızı sağlamaktadır. Neden? Çünkü dediğim gibi hani bireyler karşılıklı bir şekilde buraya zaten belli bir çözüm ortağı olarak gelmişse biz daha güzel ilerleyebiliyoruz. Bu bizim için çok çok önemli. Daha sonrasında belli bir süreç, hani sürecimiz seans süreci hani o ailenin geldiği konuya ya da aileye göre değişmekte. Çünkü daha sonrasında şu gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz. Yani aile danışmanlığı olarak gelirken daha sonra bireysel danışmanlığa, yani çiftlerden birisinin, eşlerden birisinin e, belli başlı noktalarda çalışmamız gereken noktalarda bireysel danışmanlık olarak da devam edebiliyoruz. Bunlar bizim için çok önemli noktalar.
Çok güzel. Peki kişilik bozukluğuyla alakalı ilgileniyor musunuz bu konuyla da?
E, tabii ki kişilik bozukluğu da bizim alanlarımızdan birisi. Şimdi bizim Burada bahsetmeye bahsettiğimiz A ve B olmak üzere kişilik bozukluklarımız var. Bunlardan her bireyde aslında şu söylenir, bütün kişilik bozukluklarından birer örüntü taşıdığımız. Ama sonrasında bizim için önemli olan hani normalin üstünde, yani kişinin rahatsız edecek ya da ilişkilerini, gündelik ilişkilerini, sosyal ilişkilerini, iş hayatını ya da onun ruh sağlığını etkileyecek yönde ilerliyorsak artık bizim için bir kişilik bozukluğu, davranış bozukluğu meydana gelmiş demektir. Ve bu noktada çalışmamız gerekmekte. Yani dediğim gibi sayabileceğim şizoid, paranoid, bu noktada hani histriyonik dediğimiz kişilik bozuklukları fazlasıyla toplumda şu an rastlamaktayız.
Peki Ayşe Hanım, eğitim ve kariyer danışmanlığı hakkında oldukça iddialısınız. Sizden birazcık da buna dair bir detay istiyoruz.
Öncelikle eğitim ve kariyer danışmanlığı nedir? Bunun üzerine konuşmak istiyorum. Eğitim ve kariyer danışmanlığı bir kişinin hedefleri yönünde olmak istediği, seçmek istediği meslek, ilerlemek istediği akademik hayatı gibi sayabileceğimiz noktalarda bu süreçte ihtiyaç duyduğu bir danışman ve bir alan olarak nitelendirebiliriz. Sadece sınav gruplarında değil, ara gruplarda da çok fazla ihtiyaç duyduğumuz bir alan. Dediğim gibi Y K S ve L Y S gruplarında özellikle sınav süreci hem öğrenci için hem aileler için ciddi ve zorlu bir süreç. Bu noktada öğrenciyi yönlendirmek, onun, onun ve bu süreçte ailenin de kaygılarını, sıkıntılarını azaltmak bizlerin temel hedefi. Yani öğrencinin kendisi için en doğru, hani bizler için hani kişinin olmak istediği, hani ne seçmek istiyorsa kendisi için en doğru hedefi belirliyoruz. Tabii bunun öncesinde bireyi tanımak bizim için esastır. Hani öğrencinin nerede olmak istediğini, nasıl bir hayat yaşamak istediğini, nasıl bir meslekte kendini görmek istediği üzerine görüşme yapmaktayız. Ve onun için en doğru şekilde yönlendirme yapıyoruz.
Çok güzel. Peki sizi neden tercih edelim Ayşe Hanım? Sizi diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğiniz neler?
Şimdi şu şekilde samimiyetle şunu söylüyorum. Ben öğrencilerimle ilgilenmeyi çok seviyorum. Her zaman söylüyorum. En fazla yol kat edebildiğimiz kişiyle ya da öğrenciyle eğitim danışmanlığında öğrenciyi günlük bir şekilde takip edebilmek, karşılaştığı problemlere, sıkıntılara anında müdahale edebilmek, bu bizim için çok çok önemli. Çünkü dediğim gibi hani seanslarda yani iki ayda bir gibi bir durumumuz maalesef eğitim ve kariyer danışmanlığında yok. Öğrencinin hani gündelik hayatta günlük karşılaşabileceği problemlere müdahale edebilmek zorundayız. Mesela hani bir öğrencinin deneme sınavı çok kötü geçiyor ve o gün hani ders çalışmayı bırakabiliyor ya da çok kötü evde ağlayarak kendisini odasına kapatabilmekte. Hani bu noktada ihtiyaç duyduğu ilk kişi biz oluyoruz. Ee, dediğim gibi hani bu süreçte yardımcı olabilmek, onu tekrar motive edip onun için sistemine geri döndürebilmek bizim temel hedeflerimizden birisi.
Çok güzel.
Peki geleceğe dair hedefleriniz var mı?
Tabii ki. Ee, şöyle Antalya'da daha fazla hani bu alanda ilerlemek istiyorum. Klinik psikoloji yüksek lisansına hazırlanıyorum şu an. Ee, Daha klinik alanında ilerleyerek daha dediğim gibi bu meslekte daha fazla ilerlemek istiyorum.
Çok güzel. Peki izleyicilerimizin, müşterilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmesi için sosyal medya hesaplarınızı öğrenebilir miyiz?
Ee, tabii ki Sarı Danışmanlık e, olarak hani Instagram adresim, e, Facebook adresim ise Psikolojik Danışman Ayşe Tonak.
Bu güzel sohbetiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Ayşe Hanım?
E, ben teşekkür ederim. Antalya'ya geldiğiniz için, ofisime geldiğiniz için, geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Sizler de bu güzel hizmetlerden yararlanmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla Ayşe Hanım'ı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.